Markette işe girerek bir maceraya başladım. Daha sonra bir çiçekçi dükkanı açtım. Güzel bir kafe açtım. Bir manav açtım. Kuyumcu açtım derken paramı kazanmaya başladım. Bu dükkanlara da mal dağıtılabilsin diye bir tır aldım ve depo açtım. Bu dükkanların da uzaktan yönetilebilmesi için lojistik, insan kaynakları gibi şeylerin olduğu bir genel merkez kurdum. Şükür şu an iyi paramızı kazanıyoruz ama artık amacım bu tarz büyük dükkanlara geçmek. Küçükler yerine böyle devasa bir yere kıyafet mağazası açıp farklı farklı dükkanlar kurup zenginliğime zenginlik katmak. Yani bizim bu hediyelik eşya ve çiçekçilik yaptığımız dükkanlar iyi para kazandırıyor diğerlerine göre. O yüzden şu anda her mahalleye bir tane çiçekçi falan açmam lazım ki oradan böyle ufak ufak paraları toplayayım, daha sonra büyük mağazalara geçeyim. Bir de bir milyonluk kredi çekmiştim, onun da ödemesi var. Ya diğer çiçekçileri satın alayım, bu çiçekçilik aleminin tekeli olayım desem üç nokta yedi milyon istiyor işi devralmam için. Ki inanılmaz pahalı, değmez o yüzden. Yavaş yavaş biz kendi halimizde devam. Yeni bir dükkan daha kiraladım. Buranın çok sağlam bir trafik endeksi var. Yani git gel uğraşmak istemiyorum artık. O yüzden telefondan halledebildiğim kadar dükkanın ihtiyaçlarını halledeceğim. Yarına bir malzeme siparişi çektim. Giderim kendim oradan sonra yerleştiririm. Dükkanın yeri yani cadde dışı falan çok güzel gözüküyor. Çiçekçi açarak burayı ziyan ettik mi acaba? Yeni çiçekçimiz için bol bol da çalışan aldık. Tabii şu an yetenekleri çok iyi değil. Onları da hemen insan kaynaklarına yönlendiriyoruz ki hızlı hızlı yeteneklerini kassınlar. Müşteri memnuniyetinden dolayı millet caz yapmasın. Diğer dükkanlarımdan farklı olarak burası çok işlek bir caddede olduğu için burayı yirmi dört saat boyunca açık tutacağız. Böyle garip bir çiçekçi. Birisi saat sabah dörtte geliyor. Öğlen on ikiye kadar temizlikte falan çalışıyor. Öyle enteresan bir yer oldu. Hemen biz lojistiği haber ettik. Lojistik depodaki şoförü haber etmiş. Onlar ayarlıyorlar. Hemen sabahında çiçekler, hediyelik eşyalar falan teslim edilecek. Yani normalde dükkan açma bayağı uğraştıran bir şey ama böyle uzaktan halledince de insanın bir yeni dükkanlar açası geliyor. Şimdi bir yatalım. Yarın dükkanımızı kontrol ederiz. Çiçekçimizin dizaynı bu şekilde. Yani böyle duvarlar, zemin ve standların rengi falan böyle bir uyum içinde. Yani bizzat kendi içimden gelen bir tasarım. Böyle premium bir havası var. Depoları da fulllemişler bizim teslimatçılar. E her şey hazır olduğuna göre dükkanımız açılabilir. yirmi dört saat açık çiçekçi. Yani mükemmel bir şey. Hani ne zaman bir eşinle, sevgilinle kavga ettin, bir şey oldu. Hemen tak diye buraya gelip de gülünü, çiçeğini, papatyanı alabiliyorsun. Pazarlama da önemli. O yüzden bir reklamını yapalım. Orta boy yapacaktık da o biraz pahalı gelir. O yüzden ufak tefek afişlerle burayı bir insanlara tanıtalım. Ya bir çiçekçi daha açacaktım bu mahalleye ama burada ufak dükkanlar yok. Buranın tamamı böyle devasa dükkanlardan oluşuyor. Yani buraya bir kıyafet mağazası bizi çağırıyor.
Arabayı da çarpa çarpa perişan ettim. yüzde on beşlik canı kalmış. Gideyim de şunu bir tamir ettireyim bari. Arabayı tamir etmek için on sekiz bin dolar istiyorlar. on sekiz bin. Ulan illa trafik kurallarına uyacağız mı ya? Bir salatacıya geldim. Yani bayağı içeride yeşil falan. Ama hamburger, patates kızartması da satıyorlar. Bu çok benim ticari zekama benziyor bu arada. <laughs> Salata da on beş dolarmış. Bir salata on beş dolar. dört yüz elli lira. Ne yaptınız hocam siz ya? Neyse ver. Yanında hamburger de ver. Bir de patates kızartması da ver. Sanırsın bir de yeşilliğe falan önem veren bir yer. Bildiğin düpedüz fast foodçusun lan sen. Ya patatesle hamburgeri yiyince midemde salata yiyecek yer kalmadı ya. <laughs> Neyse sonra yeriz. Eve geldim, oturdum bilgisayarın başına beş saat oyun oynuyorum bir keyfim yerine gelsin diye. Fena olmayan, konumu da fena olmayan bir bin metrekarelik bir mağaza buldum. Günlük kirası da bin yüz elli dokuz dolarmış. Depozitosu da iyiydi ama binayı kiralayalım. Mays Giyim adıyla yeni bir kıyafet dükkanı açıyoruz. Logosunu da ayarladık. Mağaza için gereken bazı malzemeleri sipariş çekiyorum. Bazılarını da bir kendim alayım da hemen götüreyim dedim. Ya çok malzeme gerekeceği için tek sipariş bile yetmeyebilir. Ya bu beyaz eşyacıdan da sırf dükkan açmak için gereken alet edevatın bu kadar çok satılıyor olması saçma değil mi ya? Herkes bir yerlerde dükkan mı açıyor? Herkes lokmacı mı açıyor? Benim dükkanın önüne geldim ama karnım nasıl kazınmış. İnsanlar da sokakta yerlerde yatıyor ya. Garip bir yer. Herhalde bu mahalledeki dükkanların tamamı devasa yani. Fast foodçuya geldik. Burası da çok büyük. Yani bu arada tad olarak çok kaliteli bir şeyler üreten bir yere benzemiyor. Ama yine de alalım bir karnımız doysun. <laughs> Burada da adamın hamburgerine laf ediyoruz. Evde kese kağıdından poğaça yiyoruz. Mağazama geldim. Yani bayağı devasa bir yer. Benim kuyumcuya geldim. Yavrum dedim, siz niye para kazanamıyorsunuz ya? Zarar eden tek dükkanın burası dedim. Adam alışveriş sepetiyle altın bilezik falan satın alıyor. Bunları kim denetliyor? Kadının biri gelmiş pahalı takı için bu kadar para vermem diyor. Ablam senin altın fiyatlarından haberin var mı? Normal fiyatlar artık. Neyse çocuklar siz çalışın. Toplam neredeyse elli bin dolar kar etmişiz. Çünkü bu açtığım çiçekçi on yedi bin dolar kazandırmış. Diğeri de on altı bin dolar. Diğer dükkanlarım zaten çok fazla kazandırmıyor. Kuyumcu falan iki bin yedi yüz kazandırmış. Ya rezillik. sekiz yüz bin dolar kredi çekmiştim. beş yüz doksan altı bin doları kalmış. Ulan zaman ne hızlı geçiyor, ne kadar ödemişiz ya. Hepsini bitirsem de bir daha çeksem. Sipariş ettiğim malzemeler de dükkanın önüne gelmiş ya. Şunu gelip kapının önüne bırakıyorlar ya. Taşısana kardeşim dükkanın içine. Kim çekecek şimdi bunları? Bütün ayarlamaları yaptım. Şimdi bir kıyafet mağazamıza gidiyoruz. Ben de oraya kese kağıdı taşıyorum. Cebimizde de sadece otuz iki bin dolar kaldı. Yani bütün varımızı yoğumuzu mağazaya gömdük. Burası ya bizi batıracak ya çıkaracak. Kıyafet mağazamızın son hali böyle. Aralara böyle bir yeşillikler koyduk. İnsanın bir içi açılır diye. Bölüm bölüm kıyafetlerimiz var. Kapılarda tabii güvenlik önlemleri var. Biri bir şey çalar çıkarsa diye. Tavanlarda güvenlik kameraları var.
Dükkanın sonuna geldiğimizde hemen yan taraflarda deneme kabinlerimiz var. Deneme kabinleri bu arada o kadar kalitesiz duruyor ki. O böyle tam kapanmaz, köşeden açık kalır falan, içeride böyle bir mücadele verirsin, elinde tutmaya çalışırsın, öyle bir yere benziyor. üç tane de kasamız var. Bunlar biraz daha büyük kasalar. Bir tanesi kasamda kese kağıdı yok diyor. Git depodan al o zaman. Hadi getireyim ben koyayım ya senin için. Tabii bu çalışanlarımızı da hemen insan kaynaklarına yönlendiriyoruz ki kendilerini geliştirsinler diye. Bakalım bu mağazadan beklentilerimiz büyük. Ve ilk kez bu mağazamıza bir güvenlik görevlisi aldık. Onları da hemen yerleştiriyoruz. Dolapları var. Güvenlik görevlilerimiz burada. Şu an lavaboyu kontrol ediyor herhalde. Yani biraz güvenlik görevlisi gibi değil, ajan gibi duruyorlar. Buradan gerçekten ümitliyim. Yani buranın bize çok sağlam para kazandırmasını bekliyorum. Öyle de olursa bir de gece kulübü patlar. Tabii bu kadar büyük mağaza açınca bende bir heyecan oldu. Ne olacak belli değil. O yüzden bir kafeye geldim. Buradan bir fincan kahve alayım. Bir de halka tatlı alayım. Böyle inanılmaz kötü bir ikiliyle mide fesadı geçireyim de eve gidince ölü gibi uyuyayım bari. Bugün tabii daha yeni açıldığı için birazcık tökezleyebilir. Ama altmış üç bin dolar karımız olmuş. Giyim mağazamız yirmi beş bin dolar kazandırmış. Yani bu arada burada yirmi beş binden çok daha fazlasını bekliyorum ben. Daha ilk günler olduğu için bir de insanların da haberi olmayabilir. Çalışanlar da tam bir ısınamamış olabilir. Mesela hırsızlık falan yapılmış. Lan Jason Statham gibi güvenlik görevlisi var, onu niye aldık? Buzdolabında benim annemin yolladığı bir sarma vardı, bir onu yedim. Ondan sonra bir dışarı çıkayım. Sahile geldim, denizi izlemeye başladım. Bütün varımı yoğumu verdim, emeğimi verdim, o giyim mağazasını açtım. Ve bana kazandırdı. Ama bu bile yetersiz geldi. Daha da fazla, daha da fazla kazanmalıyım dedim. Köşeden adam bağırdı, abi bilet lazım mı diye. Ne bileti lan dedim. Kumarhane bileti abi dedi. Şaşırdım. Sadece cuma günleri on sekiz ve yirmi iki arası satıyoruz abi dedi. Dedim bir yasa dışı bir işler var gibi duruyor burada ama bir merak ettim, ben gelirim dedim. Cuma günü geldi ve saatin altı olmasını bekliyorum. Ben kudurmuşum belli ki. O gemi buraya gelecek. Gemi geliyor. beş bin dolara biletimizi aldık. Hadi bakalım. Uluslararası sulara geldik. Sanırım kanundan atlamak için buraya geliyoruz ve benim beş yüz bin dolarım var. Burada da böyle kumar makinaları var. Burada da aynı makineden var ama on bin dolarlık versiyonu. Bir de blackjack varmış. Burada da ruletler var. on bin dolarlık makineye bir oturalım. Bu tabi böyle kazı kazan mantığında bir şey. Yani kazanman çok zor. Derken yüz bin dolar verdi. Tabi bu yüz bini kazandın mı hemen çıkacaksın abi. Çıkacaksın gideceksin. O senden yüz binin fazlasını alır sonra. Rulete geldim oturdum. Dedim ki siyah renge gelir, elli bin basıyorum. Kaybettik. O zaman şimdi siyah gelir deyip bir elli bin daha basıyorum. seksen yedi bin kazandık. Zarardayız yani. Rulet de mantıksız. Blackjack'e oturuyorum bak, asıl keyifli olan bu olur. yirmi beş bin basıyorum. on üç diyor.
Ver. on sekiz. Pas. yirmi bir yaptı, kazandı. Neyse bir daha. Bir yirmi beş daha bastım. Onda da kaybettim. Dedim ki ulan beş yüz binle geldik zaten. Bas dedim yüz elli bin. O özgüveni göstereceksin. Çıkaracaksın masaya vuracaksın. O psikolojide olacaksın dedim. Çektim yirmi geldi. Aha dedim kazanıyorum. Bir çekti yirmi bir. Ulan dedim bas yüz elli bin daha. Çektim on sekiz. Pas dedim. O çekti on sekiz. Dedim ki ulan hissettim. O bana geldi. Sanırım kazanacağım dedim. iki yüz bin girdim. Çektim on yedi idi. Ulan dedim bir daha çektim. on dokuz geldi. Aha dedim pas. O bir çekti yirmi. Dedim bunlar bizi mi koparıyor? Ne yapıyorlar burada, gemiyle sulara getirdiler. Bütün paramı cebimden alıyorlar. Gir dedim yüz yirmi beş bin daha. Çektim yirmi yaptım. O çekti on dokuz yaptı. Onu da ucundan kazandık. iki yüz elli bin dolarlık daha girdim. yirmi üç yaptım, battık. Bağırmaya başladım. Hep ayarlı bunlar dedim. Beni Tonga'ya düşürdünüz. Bunlar hep ayarlı bu kumarhaneler dedim. Beni eve götürün dedim. Donumuza kadar soyulduk. Ben bir daha gelmem buraya ya. O paraya iki tane dükkan açardım. Bak yola değil sadece arabaya odaklandığın zaman böyle sanki bir araba gibi değil de denizde böyle yüzen bir balık gibi oluyor. <laughs> Yani biraz önce beş yüz bin dolar kaybedince erkekler. İnanılmaz da yorgunum. Moral motivasyon desen sıfır. Bir dolaptan bir şeyler yiyip yatayım dedim. yüz yirmi iki bin dolar kar ettim bir günde. Rekor. bin metrekare olan bir mağaza daha buldum. Trafiği de fena değil, işlek bir cadde. Burayı da kiralıyorum ve buraya da bir süpermarket kuracağım. Yani kim tasarladıysa bu arada dünyanın da en kötü logosu bu. Teşekkürler. Ya süpermarketin ihtiyaçları çok. Normalde sipariş çekiyordum. Mesai saatleri dışında hiç sipariş çekilemez diyor. İnternet sitenizde mi yok kardeşim? Ya mesela otuz altı tane kasa almam lazım. Ki bu otuz altı kasayı koyacak bir de stand almam gerekiyor. Yani bayağı bir işimiz var. Burada da milyonların var. Bir sürü dükkanım var. Gelip şuradan alışveriş yapıyorsun ya. Yok mu bir gariban stajyer falan, şu işleri onu yıkayayım. Ya kapının önünde yer yoktu. Ben de malzeme taşımam gerekiyordu. Ulan şu köşeye bir koyuvereyim bir şey olmaz dedim. Anında yüz yirmi beş dolar park cezası kesmişler. Yeni malzemeler getirdim. Şimdi bir yüz yirmi beş dolar daha ceza yiyeceğiz belli ki de yer yok yani. Biri koymuş dükkanın önünde, çekmiyordu arabayı. Bu süpermarketi dizayn etmek falan biraz uğraştıracak. Ya tam telefonla sipariş çektim. Sabah ona getirin dedim. Elimde arabamla kargomun gelmesini bekliyorum. Gözüm yollarda. Yanlışlıkla mays giyim mağazasına sipariş çekmişim. Adresi yanlış girmişim ya. Şimdi oranın kapısında elli dört parça kargo var. Tırı alıp da mays giyimin önüne gitmem gerekti ya. İnanılmaz. Şimdi malzemeleri yükledim. Tırla markete gitmeye çalışıyorum. Tabii dükkanın önünde yine yer yoktu. Ben de mal indiriyorum dedim. Sizi bir ufak bekleteceğim. Kusura bakmayın falan dedim. Ortamda bir tartışma çıktı. New York şehrinden mesaj gelmiş. Park cezası yiyeceksiniz diye. Hükümetten gelmiş direkt. Bu kadar abartmayın ya. Aha mültecilerin yaptığına bak diye yarın gazeteye çıkmayayım. Bunlar beni ülkeden sürmesin. Az biraz beklediniz kardeşim ya dedim. Hava kararmış tabii ama. Tamam dedim, ağlamayın ya. Çekiyoruz arabayı dedim. Tabii marketi açmadan Çok önce elemanları aramaya başlayalım ki elemanlar gelsin, biz de onları eğitmeye başlayalım. Ya burası ne kadar işlek bir cadde ya. Bu market çok iyi tutacak herhalde. Çünkü ben her buraya geldiğimde yüz yirmi beş dolar ödemek zorunda mıyım ya? Her buraya geldiğimde hükümet tarafından bana mesaj atılmak zorunda mı? Vergi dairesinden mesaj gelmiş. iki yüz kırk altı bin dolar ödememi istiyorlar. Tatsız. altı tane büyük dondurucuya tam yüz bin dolar verdim. Bunlar vergiden düşmüyor mu kardeşim ya? Biz de bu vatana millete bir yatırım yapmış oluyoruz. Market için gereken bütün malzemeleri aldım, buraya dizdim. Şimdi bunlara bir, bir düzen çekmem gerekiyor. Dükkan bizi bayağı bir uğraştırdı ama hazır hale geldi. Açmamıza çok az kaldı. Küçük afişlerle bir reklam da basalım. Yani bu pazarlama aslında çok çok önemli bir şey ama biz oralarda hiç olmadığımız için bunu yapınca böyle para boşa gitmiş gibi hissediyorum. Sonunda süpermarketimiz açıldı. Bir gidip dükkanımıza bakacağız. Dükkanın güvenliğini de yüzde yüz oranında sağlayabiliyoruz. Enteresan. Mağazamız böyle. Bu insanlar da niye böyle sıraya geçiyor anlamadım. Öbür taraftan sıraya geçin diye ben düşünmüştüm ama bu tarafta böyle bir manav kısmımız var. Şekilli şüküllü yaptık. Buradan patatesini, portakalını alıp hemen karşıdan da tartabiliyorlar. Bu kısımda da bir şarap kısmımız var. Ama sadece şarap. Yani özel olarak burada şarap satıyoruz. Neden bilmem. Bu kısımda öyle dondurulmuş ürünlerdir, içeceklerdir, buzdolaplarıdır falan o tarz şeyler var. Yani neden olduğunu hiç bilmediğim bir L koltuk var burada. Oturup dinlensinler diye herhalde. Tam orta kısımda böyle cupcake'ler, kruvasanların falan olduğu böyle pastane kısmımız var. Şu an kruvasan yok, kruvasanı teslim etmemişler niyeyse. Bu kısımda da son olarak kasalarımız var. Buraya gelip de dükkandan çıkarken paraları veriyorlar, çıkıyorlar, gidiyorlar. Marketin şu an tek sıkıntısı kruvasanın gelmemiş olması. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Yani kruvasanı da yollayın demişim ben aslında ama niye gelmediyse raflarda yer olmayabilir belki. Geldi geri gitti de olabilir. Evime geldim. Bu market süreci bayağı stresliydi. Yemeğimi yedim. Bir de oturayım bir güzel oyunumu da oynayayım. Birisi marketimden istifa etmiş. Girmiş. Girdiği gün istifa etmiş. Hayırlı olsun Jared Gutierrez kardeşim. Sen alındın işe. yüz yirmi bin dolar kazandım ama dükkandan iki kişi daha istifa etti. Allah Allah. Düşük iş memnuniyetinden istifa etmişler. Niye memnun değilsiniz diyorum. Tam zamanlı çalışamıyoruz diyor. Ha ben yanlışlıkla adamlara haftanın yedi günü çalışacaksınız demişim. Yanlışlıkla yani. Hiç öyle bir şeyden haberim yok benim. Onlar da bunu duyunca hemen istifa etmiş. Tamam bir gün izninizi verdim. Bu talih şey olmuş. Talihsiz bir yanlış anlaşılma olmuş ya. yüz yirmi bin dolar kazandık. Şu marketteki kruvasan olayını bir türlü çözemedik. Yani diyorum ki oğlum şuraya kruvasan yollayın bak depoda var diyorum. Yolladık diyorlar. Bakıyorum yok. Marketimiz on bin dolar kazandırmış. O kadar gün uğraşın, o kadar emeğin, paranın sonucu bu muydu? on bin dolar mı? Ulan hiç uğraşmadığımız çiçekçi bile on beş bin dolar kazandırıyor be. Hayır manav yedi bin kazandırıyor. Manavın sattığı her şey zaten markette satılıyor. Bir de ekstra bir dünya şey var. Nasıl manav yedi bin market on bin? Enteresan. Vergi dairesine geldim. Tekte iki yüz elli bin doları trink diye ödedim geçtim.
Yakınlarda bir fast foodçu varmış, oraya gidecektim ama önünde park yeri yok diye vazgeçtim. Maganda gibi de ters şeritten gidiyorum. Bu Green Salad denen yerin bayağı bir şubesi var bu şehirde belli ki. Ufak tefek demiyorlar, her yeri açıyorlar. Sonunda gece kulübü açmaya karar verdik. Onun için bir D J aramaya başladık. Yani bizim depo bu arada ağzına kadar dolmuş. O yüzden yeni palet rafları almam gerekti. Yoğun uğraşlar sonucu gece kulübümüzü de açtık. İsmini de mays Geceler koyduk. Orijinal isim. Şimdi gidip orayı bir teftiş edeceğiz. Yani hiç bizlik ortamda değil, işliyor mu işlemiyor mu, mekan iyi mi falan hiç anlamayız ama öyle bakacağız işte. Dükkanımın önünde yerde yatan insanlar var. Bu beni bir tık rahatsız etti. Burada bir bodyguard falan yok. Gece kulübümüze girdik. Ki bu bizim zamanında gittiğimiz o keko mekanı gibi değil. Daha afilli bir yer yani, sahnede oynayan insanlar var, kızlar falan var. Dans ediyorlar burada. Mekanımızda böyle yan taraflarda koltukların falan olduğu V I P alan var. Zengin godomanlar gelip burada oturuyorlar. İşten gelmiş hafif orta haller işte buralar, buralarda takılıyorlar. Bu taraflar yine böyle koltuklu mekanlardan. Girişlerde çıkışlarda ceketleri bırakacakları falan bir alan var. Ortada dans ediyorlar. Şu anda herkes birbirinden çok uzakta yalnız, bir asosyal gece kulübü. Zaten buranın iyi olması için çok aşırı işlek olması lazım. Buranın full çekiyor olması lazım. Burada D J'miz var. Kendisi şarkı çalıyor. Bar da tam sahnenin ortasında. Gayet güzel düşünülmüş. Çünkü insanlar hem buradan gelip bir şeyler alıyorlar hem de insanları böyle oynamaya teşvik etmiş oluyoruz. Depolarımız da full çekmiş. Bakalım yani burası kazandıracak mı kazandırmayacak mı hiç bilmiyorum ama ben de bir dans etmeye başlayayım. Önceden gece kulübünde keko gibi dans ediyordum. Şimdi biraz para kazanmaya başladık. Takım falan giyiyoruz ya. Böyle bir elitmiş gibi bir havalara girdim. Ama işte nereden geldiğini unutmayacağım. Bu keko dansını yapacaksın. Eğlencesi orada. Neyse siz takılın hocam ya. Buralar bana göre değil. Şöyle günahlı günahlı yerler. Bugün yüz on bir bin dolar kazandık. Mayıs geceler sadece sekiz bin dolar kazanmış. Yani gece kulübünü sabah sekizden gece on ikiye kadar açıyorduk. Belki bu yüzden kazanmamış olabilir çünkü saçma. Programı o yüzden değiştirdik. Artık öğlen açıyoruz. Gece dörde kadar açık. <laughs> Gece kulübünün geliri hamlemizden sonra beş bin dolara düştü. <laughs> Enteresan. Hediyelik eşyacımızdan da bir kişi emekli olmuş. Emeklilik nedir abi? Çalışın ya. Gerçekten rezalet. bir milyon dolar harcayıp açtığımız gece kulübü bin dört yüz dolar kazandırmış. Market on üç bin dolar kazandırmış. Ulan devasa mağazalarsınız be siz. Madem böyle olacaktı ben her yere çiçekçi açıp duraydım. yüz kırk üç bin dolar kazandık. Ben de dedim ki acaba nereden kazandık? Yoksa bu bizim gece kulübü market iş yaptı mı dedim. Baktım yapmamış. Bir tane daha mağaza kiraladık. Burası da büyük bir yer ve buraya da bir giyim mağazası açacağız yine. İkinci şubemizi. Artık işe alım konusunda da ajanslarla çalışmayı bıraktık. Kendimize yetenek avcılarını buluyoruz. Onlara işte bana şu tarz şu tarz eleman lazım falan diyoruz. Onlar aramaya başlıyorlar. Yeni kıyafet mağazamıza geldik ki konum olarak birazcık sıkıntılı bir yerde. Şehrin çok ucunda. Yani şu yolu açın da artık burası işlek bir yer haline gelsin. Mağazamızsa bu şekilde biraz daha böyle farklı bir tasarımı var. Evet. Enteresan bir durum var. Buradan gelip kıyafetini falan seçip Koltukta oturabiliyorsun. Kasalarımız burada. Yani mağaza hoş. Hoş ama bir labirent havası da var. Yani normalde o kafayı kaldırdım mıydı? Ulan nerede bizim hanım, nereye gitmiş falan diye böyle bakabileceğin bir yer değil. Böyle bir araman lazım. Telefonla falan konuşsan nerede olduğunuzu falan bulamayabilirsiniz. İçeride bir daralabilirsin yani, öyle bir ortamı var. Burada ofis kısmımız var ve bir depo kısmımız var. Burada farklı olarak arkaya geçtiğiniz zaman o kısımda bir takıcımız var. Yani kıyafetini falan aldın, ondan sonra ben bir geleyim bir kıyafetimle uyumlu bir kolye, bilezik, bilezik bir şeyler alayım dediğinde oraya gelebiliyorsun. Yani bu burası da bir kıyafet mağazası olduğu için buradan da iyi bir gelir bekliyorum. Sabah dükkan yeni açılıyor diye bir heyecanla aç aç geldim. Benim mağazanın karşısında yine bir green salad var ya. Ulan bu nasıl bir dükkanmış kardeşim? Her yere açılmış ya. Ver bir sosisli ver. Yeni giyim mağazamız ne kadar kazandıracak diye öyle bir bekliyorum. Bir gireyim birkaç el bir oynatayım dedim. Bugün seksen üç bin dolar kazanmışız. Allah. Yeni giyim mağazamız yirmi dört bin dolar kazandırmış. Diğeri de otuz yedi bin. Yani bugün kıyafet satın alma konusunda insanların bir sıkıntısı vardı galiba. Bu çözülür çözülür. Bugün özeldir. Evet, yüz yetmiş üç bin dolar kar. İnanılmaz, inanılmaz. Günlük iki yüz bin dolar kâra ulaştık. Maşallah. Yeni dükkanlar açacağız. O yüzden bu depodaki yer yetmeyebilir. Çok fazla malzeme gelmesi gerekiyor. Hemen bu yeni raflar aldım. Onları da bir dizeyim de sonra sıkıntı çıkmasın. Ya bir de kuaför işine girelim dedik. Ama bu iş nasıl olacak hiç bilmiyorum. Çünkü inanılmaz çok çalışan var. Her masanın başında birisinin olması gerektiği için bunların maaşları nasıl karşılanacak hiçbir fikrim yok. Yeni birkaç mağaza açtık. Sabah olsun da onları bir denetlemeye gidelim. İlk olarak tabii ki bir çiçekçi daha açtık. Çok büyük mağazalar açmıyoruz. Ufak tefek olsun, birkaç yeni işe de girişelim dedik. O yüzden çiçekçiyle başladık. Depo kısmı var. Çalışanlar için de güzel bir ortam var arkada. Bir tane de tekel açtık. Yani hazır gece kulübümüz var. Bir de tekelimiz olsun dedik. Buranın sıkıntısı şu. Depoda yer kalmamış. O yüzden viski getirememişler. İnsanlar da biz viski isteriz diye tutturdular. Yani yeni raflar getirince alırsınız artık hocam. Sakin olun. Gece kulübüne gidin, oradan için. Buraya bir de elektronik mağazası açtık. İşte burada akıllı telefonlar, akıllı saatler, o tarz şeyler satılıyor. Müşteriler müzik yok diyorlar. Haklılar. Bu nasıl elektronik mağazası? Açın bir müzik. Patlatın bir şeyler. Göbek atalım. Hemen telefoncunun yanına bir de mays Berber açıldı. Burada da insanları tıraş ediyoruz. Bakım yapıyoruz. Gelip böyle oturuyorlar. Hemen işlemler başlıyor. Hatta kafalarının arkasında bir yıkama yeri falan var. Erkek berberinde böyle şey olur mu? Önüne musluğu koyarsın. Adamı oraya dayarsın. Saçını yıkarsın. Ya bu dükkanların çok para kazandırmayacağının farkındayım da böyle ufak tefek bütün sektörlere girelim. İsmimiz olsun dedik. Biraz prestij meselesi. Zaten bu sokak full bana ait gibi bir şey. Yan yana full benim dükkanlar var. Yani mevzu falan çıksa bir ıslık çalsak beş yüz tane adam toplarız yani. iki yüz bin dolar daha kazandık.
Gayet güzel, temiz. Yani tabii dükkanların açıldığı ilk gün olduğu için daha net olarak belli olmaz. O başlarda birazcık bir tökezleme yapabilir. iki yüz otuz bin dolar. Tekel bayimiz zarar etmiş. Oraya bir at yarışı falan koymak lazım. Elektronikçimiz yirmi bir bin dolar kazanmış. Çok iyi kazanmış. Çiçekçimiz üç bin beş yüz, berberimiz de on dört bin dolar kazanmış. Bayağı çalışanı var ama yine iyi kazanmış. Ya artık kazanıyoruz parayı ya. Bu para kazanma işini yapıyoruz yani. Şimdi dükkanların bize kazandırdığı paraya bakıyoruz. Mesela mays Giyim çok kazandırıyor. O yüzden oraya günlük altı bin dolarlık afiş anlaşması yapıyoruz reklam için. Berbere iki bin beş yüz, markete iki bin beş yüz, çiçekçilere iki bin beş yüz. Ufaktan bir reklam işi de yapıyoruz yani. Kendime de yeni bir ev kiraladım dedim. Madem bu kadar kazanıyoruz, şöyle güzel büyük bir eve çıkalım. Hemen burada benim odam var. Köşede bir L koltuğum var. Burada kendi yatağım var. İşte bilgisayarımın olduğu yer falan var. Karşı taraftaki oda ise biraz daha böyle ofis mantığında, evden çalışmam gerekirse falan diye burada bir toplantı odası gibi bir şey de var. Burada bir odam daha var. Burası ama böyle biraz daha eğlence odası gibi bir yer. Burası salonum. Yani burada da koltuklar var. Her yerde koltuklar var zaten. Arka tarafta koşu bandı falan var. Sabah şöyle cam kenarında dışarı izleyerek spor yaparsam diye. Burada da mutfağım var. Mutfağım da gayet temiz. Bir de terasım var. Terasında da masalar var. Burası da çok güzel. Hani bir gün arkadaşlar falan gelirse bir kahvaltı yaparız diye dizayn ettik ama arkadaşım yok. Bir gün olursa yapacağız. E çok para kazanınca artık böyle lüks bir rezidansta yaşamanın vakti gelmişti. Tek başımayım, biraz büyük ama olsun. Olsun. Araba bayisine geldim. Daha bu Amerika'ya geldiğim ilk günlerde gezinirken göz attığım çok güzel bir araba vardı. yedi yüz yirmi bin dolarlık. Onun siyahından bir tane satın alıyorum. Bayağı da havalı gözüküyor. Araba bayağı tank gibi ya. Hem de hızlı. Tabii bu arabanın bir özelliği var. O da yapay zeka sayesinde otomatik olarak kendini park edebiliyor. Hiç öyle girmeye çalışayım, geri geri geleyim falan uğraşmıyorum. Şak diye geri veriyor kendisi. Arabamıza bir fren testi yapalım bakalım. Böyle hızlıca giderken. Yani frenler çok iyi gibi durmuyor. Bir kaza yaptırabilir bize. Benim de zaten şoförlüğüm çok iyi olmadığı için. Yeni evimizde bir ilk uykumuzu alalım bakalım. üç yüz yirmi dokuz bin dolar kazandık bugün. Kıyafet mağazalarımızdan biri yetmiş altı, biri yüz on bir bin dolar kazandırmış. Bayiye tekrar geldim çünkü benim aldığım araba böyle bayağı ağır bir arabaydı. Bir de bana spor araba lazım dedim. Bu Anselmo denen arabanın kırmızısından beş yüz yirmi bin dolara bir tane aldım. Bu da mis gibi gözüküyor. Bu araba bayağı havalı budu ama bunun bir özelliği var. O da otomatik parkın haricinde benzini içiyor içiyor. O kadar hızlı düşüyor ki benzini. Araba bayağı hızlı ama. Hem hızlı hem de kontrolü rahat. Sesi falan da bir güzel. Ama bir de içimde kalmasın dedim. Şöyle klasik eskilerden bir araba. Ford Pony. yüz seksen yedi bin dolardı bu da, verdik. Bunda otomatik park yok tabi. Bunda hidrolik direksiyon bile olmayabilir ha. Ama araba güzel ya.
Klasik sevenler için hastasına. Vergi dairesinden mesaj gelmiş. Şöyle havaya saçıyorduk paraları, arabalar marabalar alıyorduk. yedi yüz otuz bin dolar vergi ödeyin diyor. Ne diyorsunuz ya? Artık böyle sabah uyanıyorum. Bir yarım saat koşu bandında koşuyorum. Sonra gidiyorum bir şeyler atıştırıyorum. Yarım saat bir televizyona bakıyorum. Ama böyle dibinden bakıyorum. Ofise geçiyorum sonra. İşlerimi kontrol ediyorum. Yani onu altı alıyorum. Genelde oyun oynuyorum. Artık günlerim bu şekilde geçiyor. Keyifli. Tam iki yüz elli gün oldu. Ve toplam net değerim on iki milyon dolar. Haftalıkta bir nokta iki milyon dolarlık bir gelirim var. Ve yirmi iki yaşındayım. on dört adet işletmem var. Hepsinden de kar ediyoruz. Kredinin de az bir borcu kalmış. Yani bir konut kirası ödüyorum. Bir de bu kaldığım yerin bir otoparkı var. Oraya da günlük iki bin dört yüz dolar ödüyorum. Para olunca insan da bir yerlere gidiyor tabii. Normalde bir hukuk bürosu, grafik tasarım tarzı yerler de açabilirdim ama ben onlardan anlamam. Ben malı alacağım, malı satacağım. Sattığım şeyi göreceğim, dokunacağım. Bugün tabii lüks hayatımdan başka bir gün. Önce bir gidip yemeğimi yiyorum evde. Daha sonra otoparka iniyorum. Otoparkta işte günlük iki bin dört yüz dolar ödeme sebebim bu. Bu arabaların burada dursun diye. O günkü paşa gönlüme göre neye binmek istersem onu alıyorum. Mesela şimdi limana gideceğim, o yüzden havalı arabamı alayım bari. Limana geldim, artık tekine alacağım. Şunlar daha pahalı ama neden bilmiyorum. Çünkü bunlar o kadar güzel gelmedi bana. Şu biraz daha yat gibi olanı alacağım. Şöyle beyaz renkte. Yıllık iki yüz elli bin dolar bakımı var. Artık teknem de var. E teknemde rahatlıyorum. Bir üç saat vakit geçireyim bari içeride. Mutluluğum falan tavan ya. İyice coştum. Hayatın tadını çıkartıyoruz. iki yüz elli gün oldu. E, alacağımız her şeyi aldık. Güzel bir evimiz, arabalarımız var. Bir yatımız var. Bir sürü dükkan açtık. Hatta devasa iki tane giyim mağazası, süpermarket, bir de gece kulübü açtık. Ki giyim mağazasından daha çok açsaydım iyice parayı kırardık yani. Para tekstilde aslında. Ya tabii ufak tefek farklı dükkanlar var. Onları mesela devralmak istesem iki milyon falan istiyorlar berber için. Yani bir berbere devralmak için neden iki milyon vereyim ki? Zaten berberi açmam benim taş çatlasın iki yüz bin dolar. Ha, berber tekeli olayım desem de kim uğraşacak onun için? Benim eski ev var ya mesela ufak olan, onu satın alayım desem benden otuz iki milyon dolar istiyor. E, parayı böyle boşa gömmek yerine yeni dükkanlar açmak daha mantıklı. Şu arabayı alacağıma bu arada dört tane berber dükkanı açabilirdim. Benim bu arada bazı dükkanlar sadece benim arabaların otopark ücreti için falan çalışıyor yani. Yani bir tık da götümüz kalktı bu arada. Neyse abi, o zaman bu serimiz de buraya kadar olsun. İleride belki bunun farklı böyle konsepte videolarını yaparız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.